Evet, hepinize yeni bir videodan merhaba, günaydın. Artık nasıl bir giriş yapmam gerekiyorsa. Şansıma da hava yağmurlu. Öyle. Nasıl bir giriş yapacağımı da bilmiyorum ama ya YouTuber mı olacağız ama bu saatten sonra? Şimdi öyle de bir şey var. Zaten herkes şey diyor. Lan YouTuber mı olacağım başımıza? Olacağım kardeşim. Aynen. Zaten bunun saati vardı. Bakayım. Biraz gecikmişiz ama YouTuber olmak için beş dakika falan. <laughs> Siz şakacı, ben şakacı. Neyse. Konuşacağım bir şey de kalmadı ki. Yani anlatacağım neyi var sanki. Ulan neyin var lan anlatacağım şu hayatta. <laughs> Pa, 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 pa. Bütün yol boyunca video çektim ve hani sesim ciddi manada bok gibi geliyormuş. Bir izleyeyim dedim, tüm konuşmalar boşa gitti. Yani videoya şimdi giriş yapacağım. Merhaba, ben İbrahim. Nasıl? Bu da vlogmuş iki. Düzenli olarak video çekmeyi öğrenmem lazım artık. Madem seri başlatıyoruz artık, o zaman haftada bir video mu ne gelse ya. Bilemedim şimdi. Haftada bir video. Burak'cığım aradı. Herkes poğaçacıda beni bekliyormuş yine. Arkadaşlar sövmeyin. Sövmeyin. Yoksa ben de size söverim. Nasıl ama? Sövmeyin yani. Evet. Yine ben. Ee, videonun tam o kısmından sonra poğaçacıya geçerken video çekmemişim. Neden? Ben bir malım. Ve bu yüzden böyle bir video çekme kararı aldım. Neyse hadi poğaçacıya geçelim.
Tılgan öldü.
Benimki bitmiyor aga, bende hiç bitmiyor.
Oğlum köpürdü abi.
Oğlum köpürdü köpürdü. Ben bir daha atıyorum aga. Oğlum benim dişime çarpıyor ya.
Ben bu işi bilmiyorum, dişe çarpanla takılmaz o.
Ayrılmaz.
Benimki niye köpürüyor oğlum? Da tararan.
Da tararan.
Yani insanları rahatsız ediyorsun.
Böyle yapacağım, geleceğim, tamam mı?
Tamam. Normal at, ben de arkadan Ö C C F C L C diye bak. Dur bekle oğlum, daha yapma.
Bu.
Bütün kızlar toplandı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi kendini tanıt.
Sen kanalın ismi, isim soy isim.
Her videoda bunun muhabbeti dönecek aga. Kanalın ismi ne?
İsim soy <laughs> İbrahim Kahramaner arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Öyle yani. Bu arada saçımı geçen videoda dalga geçtiğim saç modeline çevirdim. Nasıl? Çok kötü değil ama iyi de değil yani.
Çok daha güzel yakışmış.
Ha bu arada Ali Amerikan vatanı. Çocuğu gay yapmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar beni sikecek.
Ama videomda küfür yasak.
Keseceksin işte.
Abi bipleyeceğim. Yani aslında gay olursam biplemem bak. Bunun için <laughs> biplemeye şey yaparım. Bu küfürü bırakırım.
Asla gay olmayacağım.
Aslında hoşuna gitmedi değil bu fikir.
Bir düşünmedim değil.
<laughs> Onu yapmaya çalışıyordum benim.
Hak ettim onu zaten direkt.
Dur bekle geçsinler.
Kaldırıyor göz kısıyor.
TikTokçu bu arada kendisi.
Taha kardeşim izleyecek bu videoyu. Ona dedik ki bu videoyu dört kere, bak bir saniye.
<laughs>
Bu videoyu dört kere izlersen, bekliyorum bu arada yorumunu. Bu videoyu dört kere izlersen Burak, Affe ve ben senin engelini kaldıracağız. Ayrıca ben seni takip edeceğim. Sen de edecek misin?
Ben de edeceğim.
Ali de seni takip edecek. Eğer bu videoyu dört kere izlersen rekor kırmanı istiyorum senin.
Bence kırar. Bence beş defa bile izler ama.
Bakalım kaç kere izleyecek. Bekliyorum. Dörtte sınırlama kendini. İstediğin kadar izleyebilirsin.
Kanka bir video üç defa izliyorsa o beş defa izler ben sana söyleyeyim.
Bakalım. Bir de artık milleti rahatsız etme lan.
Sallan beni. <laughs> Beni sallan.
Sallan.
İş yerine gelip tecavüz <laughs> sallan beni.
Taha bu videoyu dört kere izle. Dört arkadaşına gönder. Dört kere beğen.
Bildirimleri açmayı unutma. <laughs>
Bildirimleri aç. Engelini kaldıracağım. Burak da engelini kaldıracak. Affe de kaldıracak. Ali de takip edecek seni.
Ben de takip edeceğim hadi.
Ali de takip edecek. Söyle Ali.
Bu videoyu dört defa izle. Kanala abone ol. Abone olmuşuz zaten ama.
Hadi.
Bildirimleri aç, tamam mı? Ben de seni takip edeceğim. beş kişi de yani.
Çok ciddiyim ya.
Çok ciddiyim ya.
Şu an vlog mu? Hi YouTube.
Senin işte asıl manzara bu ama bu da öyle idareten var yani. Kahve. Bunu da o yapmış.
Tamam, Photoshopçı olabilirsin ama bak çirkin çıktıysam o videoyu atamazsın.
Lan ne alaka? Oğlum senden daha çirkin çıkıyorum şu an, biliyorsun değil mi?
Umurumda değil, ben çirkin çıksam o videoyu görürsem yeminle reportlarım. Mağaza kapanıyor. Ben denemedim. Hadi. Oğlum gelsene.
Vlog çekiyorum ya.
Denemedim oğlum, ben psikopatım o kadar.
Vlog çektirtmiyor bana ya. Gel gel, orası doğru.
Çok iyi biliyorum A V M'yi.
Lan oğlum bunun A V M'yle ne alakası var?
Moralim bozuldu. Neden söylemiyorsun? <laughs> Daha erken çıkardık.
Başak. Bak bana.
Nasıl kaşlarını kadar direkt psikolojik olarak anlıyorum artık.
<laughs> Bizim Ali var, bunu çok iyi yapıyor ya. Ali manyak ya.
Moralim bozuldu.
Bu senin moralin mi bozuydu?
Sen YouTuber mı hocam?
Mayayı bozuyormuş. Bozuyormuş. Nasıl ama bir önceki videoda dalga geçtiğim saç modelini yaptım.
Hala gördükçe gülüyorum biliyor musun?
Ben bir malım.
Kendimi boş hissediyorum, sırtımda bir şey yok.
Kendini çok boş hissediyormuş ama sadece boş olduğunu farkında değil. Gel oğlum şuradan iniyoruz.
Oradan...
Başak bir kat daha inmek zorunda olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Ne?
Bir kat daha inmek zorundayız.
Ya yukarıdan çıkılabiliyor, aşağıdan neden buradan çıkılabilirken? Buradan çıkılabiliyorken neden aşağıdan çıkalım? Allah Allah ya.
Mantıklı. Mantıklı. Arada mantıklı konuşma özelliği var. Üç kelime biliyor. Dört kelime kullandı.
<laughs>
Oğlum kelime dağarcığı genişlemiş. Yes. Başak, seni Victoria's Secret'a sokayım mı?
Kendim için giriyorsun değil mi pislik?
Tanıyor beni. Beni çok iyi tanır. Senle Victoria's Secret'a girelim. Başak, Selam.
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 Merhaba.
Demirciğim videomu görmüş. Sen daha izlemedin değil mi videomu? Sen niye izlemiyorsun?
İzlemedim. İzledim. İz, İzlemedim ya da.
Doğruyu söyle. Doğruyu söylüyorsun.
Hayır.
Videomu izlememiş.
<laughs> Unuttum.
Videomu izleyeceksin.
Yapayım, giremiyorum, giremiyorum like'a.
Unuttun mu?
Yapayım, giremiyorum.
Demirciğim sen izlemişsin abicim videomu. Yorumda yapmışsın.
Ama ben izlemiyorum.
Abi, <laughs> abi yazmış. Göster sen de ne yazmışsın? Elini göster. Tam bunu yazdı.
Ben ne yazdım? Bak.
Sen nereye yazıyorsun?
Bak.
Abi ben senin videonu izledim. Çak çak. Hala izlemeyen arkadaşlarım var ve Demir bile izlemiş hani videomu. Sulu izle lan şunu.
Ben de izledim.
Sen izlemedin.
Aşağıdan video, dur.
Sen ne anlatıyorsun?
Aşağıdan video tıkla diyorsunuz, size kalpler geliyor.
Evet, Vlog Muş ikinin sonuna geldik. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kapanış konuşmasını nasıl yapacağımı bilmiyorum çünkü ben bir YouTuber değilim ve buna hiç çalışmadım. Lanet olsun, keşke çalışsaymışım. <laughs> Öyle. Şu an eve doğru gidiyorum. Muhtemelen gider gitmez videonun kurgusunu yapmaya başlayacağım. Önümüzdeki hafta pazartesi günü bir video daha çekeceğim. Sürpriz bir video gibi bir şey, garip bir şey olacak, bilmiyorum. Bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenin lan. Beğenin. Abone olun, bir şeyler yapın lan. Hadi öpüyorum. Bay bay.